Merhaba arkadaşlar. Engelli bireylerin en çok muzdarip olduğu konuların başında engelli emekliliği geliyor. EYT ile emekli olan hiçbir hastalığı veya tanısı olmayan SSK'lılarda 5000 ila 5975 gün prim günü ve kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıl sigortalılık süresi aranıyor. EYT ile emekliliğe hak kazanamayan milyonlarca vatandaş ise kademeli emeklilikten yararlanmak üzere. Gördüğünüz üzere toplumun her kesimine erken emeklilik yolları açılıp kolaylık sağlanırken engelli bireylerin emekliliği konusunda hiçbir çalışma yapılmıyor. Herhangi bir sağlık problemi bulunmayan kişiler 40 yaşında sırf siyasi amaçlar yüzünden emekli edilirken engelinden dolayı hayata 1-0 geride başlayıp çeşitli zorluklarla iş bulan ve yine engelinden dolayı zorluklarla çalışan kişilerden bu kadar uzun çalışmalarını beklemek ve bu kişileri uzun çalışma yıllarından sonra emekli yapmak hiçbir vicdana sığmadığı gibi insan haklarına da aykırı bir durum bence. EYT ile emekli olan kişiden 20 yıllık sigortalılık süresi istenirken %40 ila 59 arası engelli bireylerden de aynı koşulları yerine getirmeleri bekleniyor. Engelli bireylerin günümüz koşullarında gerçekten çalışmaları çok zor. Engelli kardeşlerimiz o kadar fazla sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorlar ki birçoğu bu zorluklara karşı iş bırakıyorlar. Emekli edilme koşulları da çok ağır olduğu için işe devam etme motivasyonları da olmuyor. 1991 senesinden önce koşullar iyiyken, yani hem sigortalı olma süresi hem de prim gün sayısı makulken kademeli olarak bu süreler uzatıldı maalesef. Tekrardan engelli erken emekliliğinde sigortalılık sürelerinin ve prim gün sayılarının düşürülmesi gerekiyor. EYT'liler eski haklarını isteyip aldılar. Engelli bireyler de eski dönemlerdeki erken emeklilik sistemine geri dönmek istiyorlar. Birinci derece engelli emeklilik sigorta süresi 10 yıla, prim ödemesi 2500 güne, ikinci derece engelli emeklilik sigorta süresi 12,5 yıla, prim ödemesi 2750 güne, üçüncü derece engelli emeklilik sigorta süresi 15 yıla, prim ödemesi de 3000 güne düşürülmelidir. Gördüğünüz gibi hiç hayalci olmayan, gayet yapılabilir bir düzenleme bu. İsteklerimiz çok büyük talepler değil. Geçmişte uygulanan mevzuata yakın bir düzenleme olacak bu. Sosyal devlet ilkesi gereği engelli insanları daha çok hayata bağlama adına mutlaka yapılması gereken bir düzenleme bu. Engelli Dernekleri Konfederasyonu bari bu konuda engelli bireylere destek olup siyasilere karşı lobi oluşturmak zorundalar.
Torba yasaya kademeli emeklilik eklenecek. Artık bu net olarak belli oldu. Mutlaka aynı torba yasaya engelli bireylerin erken emeklilik düzenlemesi de girmeli. Engelli bireyler de haklarını mutlaka diğer STK'lar gibi savunabilmelidir. Biz üzerimize düşen görevi yerine getirip hem tanıdığımız tüm siyasileri bu konuda uyaracağız, hem de CİMER'den yazacağız. Hem de Twitter'da gündem oluşturmaya çalışacağız. Siz de geleceğiniz için mutlaka destek olun arkadaşlar. CİMER için örnek metni açıklamalara bırakacağım. Onu direkt kopyalayıp gönderebilirsiniz. Twitter'da ise engelli hakkını istiyor tagına yazıp siyasileri etiketliyoruz arkadaşlar. Birlikte ve güçlü kalalım.